Kanalıma videoma hoşgeldiniz. Bu videomuz her zamankinden farklı bir vlog olacak. Artık böyle konuşarak çekmeyi düşünüyorum. Umarım güzel olur. Bugün de bir başlangıç yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi AVM'ye geldik. İkinci kata çıktık. Gratis'e gideceğiz önce. Sonra kıyafet bakacağız. Ablamla geldim bu arada ama onu göstermiyorum. Görünmek istemiyor çünkü. Evet, bu kadar. Birazdan oraya gelince de çekerim. Şimdi Gratis'ten çıktık. Takı bakmaya gidiyoruz. Sonra da kıyafet bakmaya gideceğiz biraz. Çünkü yakında bir akrabamızın düğünü var. Onun için hazırlık yapacağız. Aslında girdik ama o kadar şey ki zaten gösterdim biraz. Yani tamamen plaj kıyafetleri ve asla kapalılar uygun bir şey yoktu. Buradan hiçbir şey alamadık. O yüzden Defacto'ya geçiyoruz şimdi. Şimdi geldik ama kocaman Defacto'da ışık, neyse. Sadece bir tane gömlek bulabildim. O da şöyle bir şey. Yani bilmiyorum, tekrar Asmaki'ye gideceğiz sanırım. Buradan pek bir şey bulamadık ama umarım bu olur. Çünkü gömleğin modelini çok beğendim. Giyeyim birazdan size de göstereceğim. Arkadaşlar şimdi abi sinirim bozuldu. İki bilekliğim de kırıldı. Önce biri kırıldı bakarken, şimdi az önce denerken kırıldı. O denediğimi de almadım bu arada. Çünkü o tuhaf duruyordu. Altı böyle bir bombeli gibi çok büyüktü. Beğenmedim, o yüzden almadım. Bilmiyorum, bilekliklerim de kırıldığı için bayağı moralim bozuldu ama. Ablam içeride. Öyle işte, bilmiyorum. Umarım bulabiliriz. Bir şey bulmadan eve gitmek istemiyorum çünkü. Su almak için aşağı kata inip bu kadar susadım ki Migros'a gideceğiz ama hala sinirim bozuk. Çünkü bilekliklerimin kırılmasına o kadar üzüldüm ki. Çok bugün isteyerek takmıştım. İçimden gelmişti. Ama kırıldı yani. İkisi de, bir de bir tanesi değil. İkisi de kırıldı. Çok kötü hissettim o yüzden, bilmiyorum. Böyle söylemek istedim. Şimdi su alıp tekrar yukarıya çıkacağız. Umarım LC Waikiki'den bir şeyler bulabiliriz. Yoksa hiçbir şey almadan çıkmış olacağız. Boşa gelmiş olacağız.
Bir tane kimonoya benzer bir şey denedim ama kolları o kadar kısa ki arkadaşlar, yani böyle nasıl anlatayım, bileğim böyle falan açık, belki daha fazla, bilmiyorum ya. Ve boyu da kısa ama o kadar güzel ki, o kadar beğenmiştim ki. Size nasıl göstereyim bilmiyorum. Çıkarınca gösterebilirsem gösteririm belki ama gerçekten beğenmiştim. Ama kolları o kadar kısa ki. Keşke alabilseydim. Ay, hiçbir şey bulamadım. Eve gitmemiz gerek artık. Hiçbir şey almadan gideceğimiz için üzülüyorum ve hala bilekliğe canım sıkıyor abi. Çok üzüldüm yani, bilmiyorum. Şimdilik bu kadar. Şimdi üstümü tekrar değişeceğim. Arkadaşlar şimdi saat 7.30 oldu ve biz hiçbir şey alamadık. Şu an eve dönüyoruz. Yapacak bir şey yok ama gerçekten üzüldüm. Hiçbir şey alamadık çünkü boş boşuna gelmiş olduk. Ve şimdi geri dönüyoruz yani. Bilmiyorum. Eve yeni geldik. Duş alıp yemek yiyeceğim. Sonra bir şey yapar mıyım bilmiyorum ama eğer bir şey yaparsam çekebilirim. Ağustos ayı ajandasını hala yapmadım. Onu yapmak istiyorum. Belki yaparım, o zaman onu da eklerim odama.